Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci kek videomuzdayız. Şimdi kek yapıyoruz. Başlayalım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk sütü de kek. Sütünü şimdi kek. Sonra da bunu da kek. Bunu. Şimdi bunu mu döküm? Döktüm. Karıştırayım. Arkadaşlar şimdi yatağını açıyorum. Döktüm. Bunu da açayım. Bunu da var.
No, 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 no.
Ya bunu da şöyle açalım da. İyiyim anne. Peçete. Peçete anne. Şimdi hiç çabuğumu çok düşürtmedim. Şimdi karıştırıyorum. Bakın şöyle tek. Arkadaşlar şimdi karıştırıyorum iyice. Karıştır, karıştır, karıştır. Şimdi videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Düğmesime basmayı unutmayın. Şimdi de karıştırıyoruz. Fokus, fokus. Arabaya sağ. Arkadaşlar şimdi ben şöyle yapayım da şöyle onu şöyle atıyorum. O çok da iyiydi. Evet. Arkadaşlar şimdi karıştırıyorum. Ben karıştırıyorum. Başkasını vardı. Arkadaşlar dedim çok çek istedi. Annem de çek yapıyor şimdi. Annem de izin vardı. Bana. Din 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 din. Abu bata hemen acıyorum. Anne yaptım. Karıştırdım. Şimdi oraya hanım. Verir misin? Ben çok güzel kek yapan, siz de bu videoyu like atıp sonra da bu deneyim bu. Şimdi yakın.
İkisini alayım. Bunu alayım. Çıkartayım. Çıkartayım. Tutamıyorum. Ben bu tek yapmayı severim. Arkadaşlar iyimi aldım. Şimdi fırına koyuyorum. Açayım. Ay, yanakmayayım. Şimdi patatak. Şimdi açak. Şimdi pişlerini bekliyoruz. Hop. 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 Arkadaşlar ben birazcık döktüm de ben soyuyorum. Merhaba arkadaşlar, şimdi şöyle sürüyorum. Canım çekti şimdi. Şimdi yiyoruz kekimizi. Bakayım tadımızı nasıl. Yok. Ben de. Emek değil.
Arkadaşlar Enfal'in keki her zamanki gibi çok muhteşem olmuş. Hem de çok güzel olmuş. Görüşürüz.
Arkadaşlar eğer videolarım sonuma geldik ya atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Bana Hani bana bebeğim.
Hadi. Hani bana içeri görüşürüz.
Hani
Adım ben değil mi?